Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Limonumuza şimdi birkaç aşı yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. Şöyle aşı makasımız var. Bağ makasları da olur. Fazla dalları keseceğiz. Şöyle iki çeşit ben aşı çakısı kullanıyorum. Aşı bıçağı. Şöyle aşı bantlarımız var. Orijinali şudur aşı bandı. Bunun yerine parafin veya işte e, elinizde yoksa hani küçük çaplı kendiniz yapacaksanız şöyle streç. Streci böyle küçük kesebilirsiniz ve elektrik bandı var. Bunları kullanabilirsiniz. Kuruma devam edip aşınızı bozmaması için de aşı macunu kullanıyoruz. Aşı macunu da elinizde yoksa mum damlatabilirsiniz. Gayet iyi. Şimdi ilk önce sürekli aşı yaptığımız için biz şöyle kolonyayla ilk önce dezenfeksiyonunu yapalım. Bunu yapmanın önemi ağaçtan ağaca hastalık taşımasının engellenmesidir. Limonlar için de çok fazla soruluyor. Aşı zamanı ne zaman olur? Aşı zamanı Mart'ta başlıyor. Mart sonu ve Nisan başı kadar devam edebiliyor. E, kalemlerinizi de istediğiniz zaman alabilirsiniz. Diğer aşılar için daha erken almanız gerekiyor. Daha gözler patlamamış, yapraklar çıkmaması gerekiyor. Dolapta saklayabilirsiniz veya toprağın altına gömebilirsiniz. Ondan sonra aşı zamanı geldiğini, geldiğinde kullanırsınız. E şimdi öncelikle aşı yapacağım yeri ayarlayacağım. Şimdi üç tane dalımız var. Bakın bu dikenli bir limon. Yani bundan bir verim almıyoruz. Onun için şöyle kesemeye başlayalım. Evet, şimdi üç bölgemiz var. Bakın şuradan canlı olduğunu şuradan görebilirsiniz. Burada ben Saroz'dayım. Biraz soğuk iklim olduğu için bazen don olabiliyor. Bakın şunlar hep don yedi. Ama altlardan tekrardan filizlendi. Evet, şimdi şuralarda parçalanmalar var. Bunları düzelteceğiz öncelikle. Evet, en basit olan yarma aşı. Şimdi onu yapacağız. Kalemimiz var böyle. Şimdi öncelikle karar verelim. Böyle mi? Şöyle yapsak sanki daha iyi. Çünkü şöyle bir ovallik var. Böyle kesersek onarım kısmı daha az olacak ama böyle kesersek daha uzun olacak. Onun için şöyle tercih ediyorum ben. Evet, şimdi hemen şurayı halledeceğiz. Şöyle güneşte daha iyi görünebilir.
Evet, şu görünen dokuların, yeşil dokuların dikeceğimiz, koyacağımız yerde birleşme olması lazım. Bu taraftan çekebilir misin? Bakın, dokular tamamen şurada birleşti. Bu tarafı daha uygun olduğu için o tarafı seçtik. Görüldüğü gibi. Şimdi sarmaya başlıyorum. Evet, şimdi aşı bandımızı aşı bandımızla kapatacağız.
Evet, şimdi biraz da evet, şimdi biraz da üstüne aşı macunu koyacağız. Hem üstüne hem de şu alt kısma şöyle. Buraları da kapatmazsak buradan kuruma devam edip aşıyı bozabiliyor. Evet, aşımız bu şekildeydi. Evet, şimdi burada da yine parçalanmalar var. Onu düzelteceğiz öncelikle. Şöyle. Evet, şimdi bir tane yine göz alalım. Kalemimizi alalım. Göz değil kalem, pardon. Şimdi bunda da şöyle sağına ve soluna iki tane koyacağım. Şimdi şöyle iki tane patlayabilecek yeri seçiyorum. Evet, bu taraftan çekebilirsin. Bu taraf daha düzgün olduğu için kambiyumları burada birbirine değdirdik. Şöyle bakın. Şurasından. Şimdi hemen saracağız.
Evet, şimdi şu üstte açık kalan yere de aşı macunumuzu süreceğiz. Hava almaması gerekiyor. Şu üstüne de sürelim. Buradan da kuruma olmasın. Evet, aşımız bu kadar. Şimdi yine beklemeye geçeceğiz. Bakalım bir iki ayda zaten belli edecek şu yanlardan kendini. Şimdi kesmeden ötürü şuralarda sorunlar olabiliyor. Onları şöyle hafif düzelteceğiz. Bunu Hollanda aşı yapmayı düşünüyorum. Şöyle çapraz keseceğim. Aşı kalemimizi de hazırlayalım. Başka kalın şu. Evet, şimdi bakın şuradaki kambiyumla bunun kambiyumu, yani şuradaki yeşili birbirine temas etmesi lazım. Onlar temas ettiğinde aşı zaten tutacaktır. Şöyle gireceği için şuradan da biraz alıyorum. Evet, aşı bandımıza da sıkıca saracağız şimdi.
Elektrik bantı.
Üstüne de macunumuzla hava almasın diye kapatacağız. Evet, şimdi diğer aşılarımıza geçiyoruz.